Arkadaşlar merhabalar. Ejder iki efsanenin yükselişi yirmi altı Aralık'ta sizlerle. Arkadaşlar bu öncelikle ilk videom. İlk videonun günahı olmaz. Size baştan söyleyeyim. Şimdi duyanlar duymayanlara söylesin. Başlıyoruz abi. yirmi altı Aralık'ta başlıyoruz.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Şimdi oyunuza girerken bizi nelerle karşılaşıyor? Ben biraz tabii kurcaladım. İtemlerimiz böyle. Art dokuz geniş mızrak. Bir tane. Oğlum bu ne ya? kırk beş saldırıya sekiz. sekiz hiç vermeseydin daha iyiydi abi. Bir K P yirmi set bari S T R verseydin. Saldırı sekiz. Bunu Floran vermesin, Allah razı olsun. Sersemlik okey. Normalde bunlara ben Efsun attım. Şu üçüne. Çaktırmayın. Bir K P ile başlıyor sadece. Bilginiz olsun. Ejderha tanrılarını falan veriyor. Bineğimiz, petimiz, kostümlerimiz var. Bunlar iki günlüktür arkadaşlar. Üç günlük özür dilerim. Böyle bir şeydi işte. Onun haricinde bakalım F beşimize. F beşte bunlar var. Sıralama sıralamayı görebiliyoruz. Oyun sıralamasını. Tık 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 falan filan. Oyun süresi, açılan sandıklar, tamamlanan zindanlar, öldürülen bosslar, öldürülen canavarlar, yok eden metinler, oyuncu level. Geçelim. Sıradaki ticaret geçmişini görebiliyoruz. Bu çok iyi olay. Biyologları uzaktan verebiliyoruz. Tekrar köye git gel. Biyoloğa git, biyoloğa gel. Hiç gerek yok öyle şeylere. Legal satış sitemiz var. Kasapazar nokta com üzerinden etkinlikleri görebiliyoruz. Patron takip sistemimiz var. Buradan seçiyoruz. Tık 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 falan filan terminal işte. Discord sunucumuza girebiliyoruz. Onun haricinde Nesne Market'i gösterelim arkadaşlar. Nesne Market bu şekilde olacak. Nelerimiz varmış? Burada çok bir şey yok. Geç. Ejderha tanrıları ellişer adet veriyor. Sınırsız hiçbir şey yok. Süreli. Her şey süreli. Her şey adet olarak süreli. İşte neyse. Yeşil efsun, yeşil güç, kutsama küresi falan. Bunlar cevherimiz özel eşyalarda. Şebnemler de yine adet olarak. App kuponu anlaşıldı. Tecrübe yüzüğümüz var. Bandana turpu falan, süre uzatma. Lollipop süre uzatma. Tamam, otuz gün, on beş gün, yedi gün, otuz gün. Bu neymiş bu? Binek pet. Bu kadar.
Kostümler nerede?
Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Ee, yarın verecekler.
Herhalde kostümü de orada yapıyoruzdur. Savaş paketi E. C T L sağ tık yapıyoruz. İçinde bunlar varmış. Bandana on canavar veriyor. Okey. Atı zırhlayabiliyoruz. Gerisi önemli değil. Böyle kısacası çok bir şey yok ya. Nesne market bu kadar arkadaşlar. Biraz N P C'leri gezelim. Ne veriyormuş şu abim? Bak arkadaşlar bunlar güzel. Artı altıdan başlıyor. Çaktırmayın. yirmi altı level'e geliyorsun abi, bunu giyiyorsun. Kızıl ormana kadar bununla takıl. İtem giymene gerek yok. Yapıştır geç. Silah satısı. Gümüş kılıç artı altı. Yani çok gereksiz. Hiç gerek yok. Burada öğretmenlerimiz var. Geç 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 geç. Yaşlı kadını geç. Demirci. Bak demircide craftlarımız var. Onları gösterelim. Üretim panelini açtık. Standart dönüşümler. Yeşil efsun. beş tane arttır. Yeşil güce bir tane efsun alabiliyoruz. Bu güzel. Artacak çünkü işimize yaramayacak. Ejderha parşömeni. yüz kaç lan? yüz tane istiyor maşallah. Bunu da geç. Geç. Güçlü lollipop. Bunu oyunun ilerleyen zamanlarında okeyli. Efsun nesnesi on tane bir tane maşallah. Tecrübe yüzüğü. Bakalım tecrübe elli tane. Götürü koma elli tane müzeyi. Okeyli, bu da okeyli. Hava epey yaptıktan sonra daha işimize yaramayacak zaten. Satıcıda neler varmış? Lar yüzüğü. Bu oyun başında biraz pahalı gelebilir. iki M. üç beş gün sonra çok da bir koyacağını düşünmüyorum. Boş işi falan filan. Bunlar artı altı. Rüzgarın ayakkabıları bir M. yirmi beş oyun saati içindir. Okey kanka, sıkıntı yok, çok iyi. Başka neyimiz var abi? Bu neymiş? Tarihçi geç. Hemen kısa bir aradan sonra şu metinlerin içeriklerine bakalım arkadaşlar. Birinci köyden başlayalım. Önden başlayalım. İkinci köyden başlıyoruz. Özür dilerim, kafam karıştı. İkinci köyde marka sandığımız var. Çiçek sandığı, B K, kutsama, yeşil efsun, yeşil güç, ıvır zıvır. Bu bu kadar. Geçelim vadiye. Asıl olay vadide başlıyor arkadaşlar.
Kutsama küresi, kutsama, efsun, arttırma kağıdı, ruh taşı, zen, B K, kötü ruh kovma, münzevi. Arkadaşlar çerleri kasıyorsunuz, vadi atıyorsunuz, zenginsiniz, bu kadar basit. Ondan sonracığıma bir yukarı çıkıyoruz. Ölüm metni, ölüm metninde ne varmış? Ekstra olarak combo falan. E, başka bir ekstrası yok. Vadi ile aynı arkadaşlar. Sonra katile çıkalım. Katilde ne var? Ekstra olarak bir şeyimiz var mı? Onda da ekstra olarak çok bir şeyimiz yok. Kitaplar değişiyor sadece. Aa, pot büyüyor. Burada büyük pot atıyor. Ölüm metninde atıyor muydu? Tabii ölüm metninde de büyük pot atıyor. Çok güzel onlar. Büyük atması çok iyi. Gölgede büyük mü? Gölgede atmıyor bak. Bunu unutmayalım. Lanet metni zaten. Aynıları, geç bunu. Şu yanlış oldu. Hayalet orman metnine bakıyoruz. Burada ekstra olarak tecrübe yüzüğü ve hırsız eldiven atmaya başlıyor. Onun haricinde ekstra yine bir şey yok. doksanlık metne baktığımız zaman burada yine çok ekstra bir şeyimiz yok arkadaşlar. İstiridye var ekstra olarak. Gerisi standart zaten. Metin içeriklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Biraz sizinle beraber kasılalım. Dropları görelim. Ben biraz kastım. Aa, leveli hemen indirelim. Level on beşe bir geri düşelim. Bir on beşe düştük arkadaşlar. Aha, savaş metni. Burada var, hemen bir tane keselim. Ver abi. Ver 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 ver. Hasarımız çok güzel. Çok tatmin edici bir hasarla başlıyoruz oyuna. Hasar dengelerini çok güzel yapmışlar arkadaşlar.
Nice.
Kritik değil mi? Ha tabii, ben Efsun attım, çaktırmayın. Ne yap, Pet'i çağırmadık biz.
Sen, Ben. Sen, Ben. Sen, Ula ben. Sen, Ben. Sen, Ben. Sen, E ben. Sen gelme ulan ayı!
Çağır abi, Pet'i çağır. Topla ne varsa topla abi, ne varsa topla. Bir şey atmadı. Çaktırma, burayı keseriz. Bunlar ne atacak bize? At güzel bir şeyler at da sevindir bizi be.
Güzel bir şeyler at sevindir abi. Kes artık. Vuracak seni. Yeşil efsun attı abi, zenginiz tamam. Köyler. Şimdi bu levelde ikinci köyde kesebilecek miyiz ona bakalım. Pasport. Karanlık metinden başlayalım. Karanlık biraz orta olun. Siyah her türlü keseriz. Ya bunun canını göremiyorum. Ha şimdi oldu. Biraz zorlayacak gibi. Ama hiç yok nedir kanka, bu server'e göre normal yani. Burada daha bir şeyimiz yok. Daha bir şey kazanmamışız. Statü ver abi. Ver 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 ver. En azından can gitmiyor. Şunu da keselim de şunun içine bakalım. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Ne attın abi? Beceri kitabı, kutsama kağıdı, çok güzelsin. Çiçek sandığı, beceri kitabı. Tek deva B K yemedi abi. Yemedi. Neyse köye gidelim buradan. Mavi börek. Birinci köye geçtik. Size göstereceğim. Başka, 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 başka arkadaşlar. Noel etkinliği var. Noel etkinliği var. Burada ne oluyor? Aa, sandık açıyor arkadaş. Kolay gelsin kral. Biz de açalım mı? Açalım ya. Bir, birazdan açarız. Birazdan açarız, sandık açacağız biraz. Noel etkinliğini gösterelim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, şimdi Noel etkinliği göstereceğiz. Arkadaşlar ışınlandık mabere. Bu şekilde ışınlandık. Arkamızı dönüyoruz. Şuradaki çam ağacı bu süsteydi arkadaşlar.
Bak buraya tıkladığımızda, bu ağaca tıkladığımızda ne oluyor biliyor musunuz? Çorap etkinliğimiz var. on tane çoraba bir adet sandık alıyoruz. Bir tane aldık. Ver abi, ver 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 sandık ver. Bir on tane açalım sizlerle beraber. Hiç kesmeyeceğim burayı. Aldık. Sandıklarımız nerede? Tabii ki de burada. İlk önce içinden neler çıktığına bakalım. Ee, bakamıyoruz. Ha, baktık. Abi çok iyi. Çok iyi. Oyun başı bu çok iyi olacak bize. Altıgene gel konuşamadım. Altıgen hediye paketi. İncilerimiz çıkıyor. Tatlı punch ikişer tane. Otomatik toplama. Bu çok iyi. Bu çok iyi olur. App kuponu beş. App kuponu on. on tane efsun, mutasyon, evrim parşömeni, hırsız eldiveni, tecrübe yüzüğü. Bitmiyor. Say say bitmiyor. Çiçek sandığı. Altın şans parası çok iyi. İkinci bunu geç. Geç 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 geç. Tırmacının üst. Demircinin el kitabı. Abi güzel. Genel olarak güzel. Lider kitabımız var. Bilgelik iksirimiz var. Balıklarımız var. Genel olarak güzel. Kazandırır. Bunu unutmayalım. Bak bunu es geçmeyin. Bu ağacı es geçmeyin arkadaşlar. Hemen açalım. Bize ne karşılıyor? Bir. Şuradan L'den bilgilerimizi de açalım. Havai fişek, ejderha madalyası, havai fişek, ızgara, havai fişek, taş sandığı kitabı, lider kitabı, yaşam, çiçek sandığı, hep bunu. Aha beşe battı arkadaşlar, zengin olduk. Zengin olduk. Gelsin paralar.
Gelsin paralar.
Gelsin paralar. Evet arkadaşlar, genel olarak server bu şekilde. Aa biz ne yapacaktık? Biz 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 Azrail sandığı açacaktık. Hemen sandıkları ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemencik geldik. yirmi tane sandık yapıp geldik. Tek tek açıyoruz yirmi sandığımızı. Hadi bakalım nelerle karşılaşacağız. Açıyoruz. Açmaya devam ediyorum. Hızlı bir şekilde açıyorum. Azap, hortlak, ejderha damarı. Başaramadım. Ben bir yirmi tane daha açacağım ya. Hızlı bir şekilde açıyoruz. Bir yirmi tane daha açalım. Zaten kolay olacağını düşünmüyorum. Ama bu kadar da olmaz ki. Bir yirmi tane daha açalım. Ayıp olmasın.
Bir yirmi tane daha açalım. Havalı çelik yay. Partizan, partizan, azap, şeyi. Başaramadık abi. Anlaşılan bu serverda sandık açmıyoruz arkadaşlar. En azından ben açmıyorum. Siz açabilirsiniz. Benim zaten hiçbir serverda bu sandıklardan yana yüzüm gülmedi. Hiçbir serverda gülmedi arkadaşlar. Başaramadık. Burada da başaramadık. Sağlık olsun. Arkadaşlar genel olarak server bu şekilde. Çok güzel bir server. Uzun süreli, eğlenceli. Bu kadar ya. Daha ne istiyorsunuz? Başlayın abi. Başlayın hadi. Görüşmek üzere. Cuma günü sizlerle beraber. Hep beraber başlıyoruz arkadaşlar. Başarılar. Kendinize iyi bakın.